<laughs> Lexus Badiashile. Futbolcu değil miydi amına koyayım o?
O ne be?
İyi misin?
İyiyim.
Hmm, tamam gel gel takip et, ben Dominic Toretto'yum, seni yaşatacağım da.
Orospu çocuğu bak. Ne yapıyorsun amına kodum?
Yani öyle de demiyorsun gerçi de.
Bana.
Ne? O bize mi?
Derken ne diyorsun?
Beyefendi ne diyorsun? Bize mi diyorsun?
Üstümüze geliyorsunuz.
İn araçtan.
Üstüme niye geliyorsunuz?
İn araç.
Araç mı bu?
Gel araçtan.
Niye? Niye niye?
Zaten.
Ah! Ah ne yapıyor lan? Aa ne yapıyor? Aa onu yapaman. Onu yapaman kanka. Ne yapıyor? Oros. Hoppa. Hop. Salsana beni P D.
Baksana.
Amık P D'si ne yapıyorsun? Dayı siktir git amına koyayım. Aa!
Beyefendi ne yapıyorsunuz adama?
Ya amınıza ya.
Memurum.
Elini kaldır, elini kaldır. Kaldır elini.
Memurum.
Allah ya bak ne yapıyorsun ya?
Memurum.
Ya ya Allah devlet gel ya.
Memurum.
Yerde kal bak, yerde kal, taser uygulayacağım. Yerde kal. Bak yerde kal.
Memurum.
Memur Bey, bu
Yerde kal.
Memurum.
Michael, bir dakika, bu Michael geliyor benim anama sövüyor, tamam
Memurum.
Yerde kal.
mı?
Yerde kal. O zaman çık devlete, ben ne yapayım? Allah Allah.
Uzatmayın uzat.
Kanıt göster amına kodumun adamı.
Tamam hadi hadi.
Michael
Dön arkanı dön.
Dur.
geliyor bana küfür
Arkanı dön.
Dur.
ediyor.
Memurum.
Ne yapacaksın arkamdan?
Peki.
Ya bak Allah
Memurum.
Almanızı istiyorum.
oğlum siz bunu
Michael almanızı
Uzaklaşır mısın? Uzaklaşır.
yapamazsınız ya.
istiyorum.
Neyi yapamam?
Michael almanızı istiyorum.
Polise hakaretten.
Michael almanızı istiyorum.
Polis hakaretten istediğimiz yapabilir.
Üstüme sürersen hakaret ederim tabi amına.
Denge ayağı göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bana.
E,
Teğmenim atla teğmenim.
Yemin
Bak bu Michael al.
Teğmenim.
Michael al. Ya.
Eminim.
Gezdir beni polis memuru.
Atla atla.
Bak bu teaser işlemiyor buna.
Gezdir beni, gezdir beni.
Memurum bir gelsene.
Kafasına sıkma izni istiyorum.
Memurum bir gelsene, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Kafasına sıkma izni istiyorum.
Yo yo bir şey söyleyeceğim. Bir şey bir şey gelsene.
İz, onay, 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 onay.
Gezdir beni amına koyayım.
Polis.
Ona sıkma.
Oo, işte bu.
Oo, işte bu, işte bu.
İşte bu. İşte bu.
İşte bu. Öldür beni.
Down, down, down. İşte bu.
Abi ya polis de manyak amına koyayım ya.
Memur.
Amına koyayım ölmüyor bu. Tamam.
Meymur.
Söyle.
Bir gel yanıma
Geçirmiyor.
Hepinizin anasını sikeyim.
Abo ne dedi lan?
Ben de senin ananı sikeyim Poyraz.
Abo.
Ya.
Artı beş yaş.
Tanınıyorsun artık orospu çocuğu.
Oo.
Bilmiyorum.
Oo.
Oo, Arda
Ha.
Araba öndeki ben bir şey şey.
yüz altmış altı da yüz altmış altı da.
Dur, diğeri de olabilir. Şunu bir çıkartıyorum bir dakika.
Benim arabadan indirin ya.
Gezdirin beni, gezdirin beni. Gezdirin beni. Oynayalım hadi.
Çıkartamıyorum ki. Ha. yüz altmış altı buymuş.
yüz altmış altı da.
Bu da mı? Bu da değil mi? Bu da aynı.
Kim ya?
Aynısı şakacı bu da, bu da şakacı.
Ya ne şakacısı?
Tamam, Arda abiye söyleyelim. Gel P D ön çağırıyorlar gel. Gel gel.
Memur Bey benim açın. Kelepçemi aç. Or ya sizin tamamınıza P D gibi var ya. Kanka beni al, beni al, beni al. Orospu çocuğu ya vallahi herkes piç olmuş. Bak şimdi ben buna binemezsem sikerim ben buna. Ya Allah vallahi beni uğraştırıyorsun sizin gibi. Ha?
Niye soruyorsun, ne oldu?
Rahim dedem sen seçildin Recep. Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Ya P D benim kelepçeliği. Kanka sizin P D'niz böyle mi ya? Vallahi şunları atın bir şey yapın ya. Adam kelepçeliyor beni açmıyor ya.
Kelepçen yok ki oğlum.
Nasıl yok ya? Bak hiçbir şey yapamıyorum. Sen. Ha? Sesin gelmiyor. Konuş. Konuşsana. Lan?
Evet ben. Ne oldu ne oldu sana ne oldu?
P D misin sen?
Lan bir çıksana önümden.
P D misin sen? P D misin?
Evet.
Aç şu kelepçemi amına. O Mustang'le gezen P D arkadaşlarına söyle, onların ben tamamına var ya.
Ya göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bana. Sen ne diyorsun ya?
Ne ne diyorum lan, adamlar bir kelepçeledi gitti lan. Lan tamamına var ya, adamlar önüme kırıyor, teaser atıyor, vuruyorlar beni.
<clears throat> Boş ver sen.
Allah'ım tamamına var ya. <laughs> Ya Allah, ne olacak ben de gelsem ya. Lan beyaz şempanzeler, ne yapıyorsunuz?
Tamam siktir git lan buradan.
Ya ne vuruyorsun amına ko... Allah Allah. Şempanze misiniz değil misiniz? Onu söyleyin bana, ben gideceğim.
Bak kardeşim uzaklaş, zorluk çıkarma bak.
Bak.
Amına.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benim korumam var bir kere. Ne yapıyorsun sen?
uzaklaş Kardeşim uzaklaş.
Ne yapıyorsun?
Uzaklaş diyorsun.
Ya galerinin önünde de... Ha yap yap sen, aynen aynen yap yap.
Uzaklaş.
Ha, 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 hadi hadi.
Uzaklaşır mısın kardeşim?
Hayır niye uzaklaşıyorum? Hayır Niye uzaklaşıyorum?
Buradan.
Galeri önü.
Kardeşim bak zorluk çıkarma, uzaklaş.
Kardeşim, benim yanıma uzaklaş, yanıma gelme.
Galeri önü değil mi?
Kardeşim gel. Gel kanka biz gidelim.
Hayır istediğim yerde dururum ben. Galeri önü değil mi?
Ercan siktir git sen de sikerim.
Admin Bey bir şey söyleyeceğim.
yüz doksan beş.
Lan boş yapma lan Adel.
Sus oğlum, parayı kırdım amına koyayım.
Gel hele bir şey söylüyorum sana.
La oğlum
adam geliyor vuruyor ya, bak görüyor musun? Kim amına? Ne oluyor lan?
Şarkıyı bir kapatsana.
Patron.
Adel.
He.
Parayı nereden kapadın? He? Bak şunu sesini kapat lan.
Kapat kapat lan.
Adel.
Tamam
kapat kapat amına.
Lan kapat amına.
Oğlum hiçbir şey duymuyorum, vurma bak, korumam var benim amına.
Adel.
Bak hala vuruyor amına. Ya admin görmüyor musun amına?
Vefasızın bir tanesi çalar kapını bir tanesi.
Git ya.
Amına korum bağırma.
Ya admin, şşt, admin, şşt. Admin hala geliyor amına koyayım ya.
Admin ne alaka?
Var ya, kim
Sabrım tükendi artık.
Ne yapayım oğlum ya?
Ya bak şempanze siktir git ya.
Arda abi
Ya bak hala vuruyor bak, admin görmüyor musun amına?
Emir dur Emir.
Emir'e dur da amına.
Hocam bağırma.
Sabrım tükendi artık.
Kapalı şarkıyı kapat diye bağırıyor.
doksan beş oğlum.
Patron sen bana. Ha. Sağ olasın.
Var var var.
Basayım ben de.
Var.
Ama ben beyaz giymesem olur mu?
He?
Beyaz giymesem.
Olmak zorundasın evet.
Abi niye ama şempanze gibi dolaşırız o zaman ya.
Kardeşim uzaklaşıyorum ya. Bak gece uçturacağım yoksa seni ya.
Abi bak bir kere daha
Patron.
Rica ediyorum Ne?
söylüyorum. Galeri önünde duruyoruz bak, tam galeri önünde duruyoruz.
Patron iki K patron.
Ne?
Ucu ucuna yetmiyor patron. Ucu
Kaç atayım?
Patron patron.
iki iki. iki K.
Patron bana da para.
Kardeşim siktir gider misin ya yanından?
Ya bana da araba alacaksın ya.
Siktir git daha, hayır kurumu muyum ben yarra?
Evet. Tabii sen öyle demiyorsun da.
Yani. Öyle de demiyorsun gerçi de. Ee,
Oo.
Şunlar iki saattir ananıza bacınıza sövüyor amına koyayım ya.
Ya ben mi anana bacına sövüyorsun ya senin ben amına avradını sikeyim. Admin videom atıyor amına.
Lan bırak.